Vodka martini, dry martini kokteylinden yıllar sonra Amerika'da icat edilmiş bir karışım. Bunun için ihtiyaçlarımız Finlandiya vodka, dry vermut, limon ve tabii ki bir klasik olan martini bardağı. İlk olarak bardağımıza buz ekliyoruz ve üzerine bir miktar su ekliyoruz. Bu sayede bardağımız kısa bir sürede çok soğuyacak. Büyükçe bir karıştırma bardağının içine gene bol buz ekliyoruz. Ne kadar çok buz kullanırsak kokteylimiz o kadar soğuk olur. Bizim de zaten istediğimiz bu. Bardağımızın üzerine birkaç damla dry vermut. Bir kaşıkla bardağın içinde vermutumuzu iyice karıştırıyoruz. Vermutun bardağa ve buzlara işlemesini sağlıyoruz. Ardından vermutu bardaktan boşaltacağız ve sadece kokusu bardakta kalacak. Bardağımızın içine bir ölçü Finlandiya vodka koyuyoruz. Buz, dry vermut ve Finlandiya vodkayı bardağın içinde uzun bir kaşıkla iyice karıştırıyoruz. Soğutmuş olduğumuz bardaktaki buzu ve suyu döküp vodka martini kokteylimizi bardağımıza döküyoruz. İnce bir limon kabuğunu hafifçe kenarlarından tutup yavaşça sıkarak kokteylimizi limon kabuğunda bulunan yağlarla iyice aromalandırıyoruz ve kokteylimiz artık içime hazır.